Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fractal Space'e hepiniz hoş geldiniz. Belki bugün final olabilir, olmayabilir, bilmiyorum. Ama gidelim. Devam ede bastım. Yükleniyor. En son 5. bölümde kalmıştık. Şu an 5'teyiz. Özgürlük. Şu an bu biraz zaman aldı. Evet, ben senin inancınım. Sen ve biz bir şey dedi ama anlayamadım. Yani bildiğin şeyleri biliyorum dedi. Aklımın bir köşesinde olan şeyler. Özelliğin şeyler. Aha. Çimen. Çimen, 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 çimen. Çimen, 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 çimen. Çimen, çimen, çimen. Aha. Bir. Aa. Çimen, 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 çimen. Oh. Hemen hemen şuralarda yapalım. İkili ikili açıyoruz. Evet, şimdi kütük düştü. Yine o kütük dedi. Bizim adamımız. Yine o kütük. Tut dedim. Nereye koyacağız bunu? Zıpla, zıpla. Nereye o küpler ışınlanıyor? Bu tarafı mı yok? Bu tarafta yer yok. Ondan sonra şu tarafa bakayım. O bu ne? 9 kayıt bulundu. 15 tane bulmamız lazımmış aslında. Belki bazı yerleri bulamadık. Öyle mi? Burada da yok. Geçtik artık buraya da. Allah Allah. Lan. Koyayım şuraya. Ne olacak ki? Tövbe tövbe. Butonlar güvenli ama aktif edilmemiş dedi.
Aha. Nasıl aktif edeceğiz diyecektim. Bu sefer bana ne yaptırmaya çalışıyor. O zaman bunu da bu tarafa mı koyuyoruz? Evet. Bırakıyorum. Oh. Pekala, iki tane buton var. İkisini seçenek. Ama hala çalışmıyorlar dedi. Nasıl çalıştıracağız? Elektrik yok mu? Gezinmeyi bırak, yürüdüğün yere bak. Bakayım. Bakıyorum da bir şey yok. Aha. O ne ya? Aha. Bu iki butonu da çalıştırdı. Ve bu bana kitap okutmanın yolu. İki kapı, birini seç dedi. Hangisini seçelim arkadaşlar? Hay. Yoruldum. Şimdi okuyan Paul Drinking Class müzik yapımcısı. Ondan sonra Paul Gaston görsel destek. Ondan sonra hikaye oyun tasarım. Oyuncu sesi. Oyuncu Eymen Pro 54. Ben bu tarafı seçeceğim herhalde. Seçeyim arkadaşlar. Ne dersiniz? Seçmese miydim? Allah Allah. Oraya gidelim abi. Yok, ben oraya gitmek istemiyorum. Ay. Ay. O tarafı beğenmedim. Lan. Bir şey soracağım arkadaşlar. Şimdi bu tarafa mı gidelim? Bak bu tarafı da açıyorum. Bu kapıyı da açıyorum. Tamam mı? Açtım. Bu bizim normal yolumuz. Diğer taraf da başka bir yere. Hangi taraf? Bu taraf mı? Bu taraf mı? Ben yani bu tarafı seçerdim. Eminim. Ama ben bu tarafı seçeyim. O tarafa başka bir yere pay pay pay. Veri kaydedildi dedi. Gidiyoruz. Işıklar yanıyor. Ve yandı. İlk bu duydum mu? Ha? Bizi mi takip ediyor? Ana. Bizi takip ediyor. Zıplasak bile zıplıyor mu?
Bakmazsak biz böyle gidersek gelmesi gelmiyor. Aa, şimdi ne yapacağız? Buna mı tıklayacağız? Açıl. Ya ne yapacağız burada? İpucu alayım. Kutu çok utangaç. Ona bakmadan yaklaş. Yaklaş, hala bulamadın mı? Başka bir şey. Ha, tamam. Ya bakmadan gideceğim. Ve önüme geçecek. İşte bu. Bak sıkıştı oraya. Biraz utangaç dedi. Tut dedi. İşte gidiyorsun. Ne yaptım ben? Dedi. Hayır. Ama hayır. Her yer gidiyor. Arkama bakmak istemiyorum. Her şey gidiyor. Hayır, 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 hayır. Düştüm be. Düştüm arkadaşlar. Dalga geçiyorsun. Düştüm ya. Üf, arkama bakmasaydım keşke orada. Yok, ilk bu ne, duydun mu? Dön dön dön. Ton ton ton. Tuna tuna tun. Tun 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 tan tuni hibo. Tan tan tun. Tuna tuna tun. Tut dedim. İşte gidiyorsun kutu. Ne yaptım ben? Dedik. Ve burası neresi? Hayır. Hayır. Dedik. Hayır hayır hayır. Yanlış taraf, yanlış taraf, yanlış taraf, yanlış taraf, yanlış. Çekil. Çekil, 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 çekil. Hayır, düştük yine ya. Üf. Çok zor. Bakmayacaksın işte. Bakmadan gideceğiz işte. Zormuş. Arkadaşlar dediğim gibi final olabilir bu bölüm. Bakmadan, bak, bak. Bak gel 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 gel. Şimdi gel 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 hop. Top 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 yes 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 yes. Şimdi top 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 yes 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 yes. Şimdi top. Şimdi top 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 yes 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 yes.
Neyse. Tuttuk. İşte gidiyorsun kutu. Ne yaptım ben dedik. Oradan uzaklaştık arkadaşlar. Kaç. Kaç kaç. Kaç kaç. Kaça kaça dur dur dur. Yes. Nefes nefese buraya biliyorum. Tekrardan hoş geldin. Eymen Pro 54. Şuraya mı indiriyoruz? Döngüyü hemen kapatmalısın dedik. Bıraktık. Bize bir şeyler ay bayılmaya üzereyim. Bırakma beni dedi. Evet, iyi olacaksın. Sen istemediğin sürece, hazır olmadığın sürece bir son olmayacak dedi. Kutuyu kapatabilecek tek kişi sensin dedi. Bakıyoruz. İki nokta arasındaki en kısa yol düz bir çizgidir dedik. Dedi. Aa! Döngü 2 tekrar 75. Döngü 2. Yine tekrardan. Aa, oyunun başına döndük. Tekrardan hoş geldin Eymen Pro 54 dedi. Aa, oyunun başına döndük arkadaşlar. Ana, demek ki bu yolun sonu burasıymış. Evet arkadaşlar, finalmiş. Final final final. Etkin ama burası paralı dediğimiz bildiğim üzere. Geriye basıyorum. Ve arkadaşlar burayı parayla ödersek 6. bölüme gideriz. Ama 6. bölüme de gitmek istemiyorum. Buraya kadarmış. Umarım beğenmişsinizdir. Like yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmamışsınızdır. Ve Fractal Space'in bölüm finaline geldik. Bu kadarmış. 5 bölümden oluştu bildiğiniz gibi Fractal Space. O zaman
görüşürüz man.
Bye bye.